Furkan parçalanıyor demişsin. Furkan iyi değil demişsin. Eline içkiyi alıp, eline sigarayı alıp video çekmişsin. Sana değiyor mu be güzelim? Sana gözyaşı değiyor mu? Neden böyle yapıyorsun be Ceren? Ben seni deli gibi sevmişken, sen başkasının kucağında, başkasının kollarında olmam bana koyuyor be Ceren. Koyuyor be Ceren. Çok sevmiştim seni Allah yukarıda. Kalbim demiştim, namusum demiştim. Sensiz bu dünya geçmez demiştim. Geçti be Ceren, geçti. Bir gün aşklar biter demiştin, İnanmadım. Sensiz ben nefes bile alamadım be Ceren. Sen okuldasın biliyorum. Belki ben de okuldayım şu an ama gidiyorum. Okulda seni gördüğümde gözlerimden akan yaşlar, gözlerimden dinmeyen sızılar beni terk ediyor be Ceren. Beni bırakma. Beni bırakma derdin ya. Bıraktım işte be. Bıraktım seni. Biliyorum Ceren. Biliyorum ki geri dönemezsin artık. Sen geri dönemezsin Ceren. Video çekmişsin. Videoyu izledim. İçim parçalandı be Ceren. İçim parçalandı. Nalet olsun ya kendimden nefret ediyorum dedim. Ben bu hallere düşecek adam mıydım be Ceren? Beni bitirdin ya. Beni bitirdin, kendini de bitirdin be Ceren. Kendini de bitirdin. Hani bu ay üçüncü senemiz olacaktı ya. Hani beraber senle bir yerlere gidip zaman geçirecektik ya. Sen yoksun be Ceren. Yoksun be Ceren. Bir gün o gelir de evlenirsin. Çocukların olur belki de. Belki de ne güzel evlatların olur. Dersin oğlum dersin ya Ceren. Belki düğününe bile çağırırsın beni. Evlenirken gözyaşlarım dinmezsizin akarken belki bana bir tebessümle üzülme, üzülme bebeğim dersin ya. Ben seni çok seviyorum be Ceren. Seni çok seviyorum. Yalnızız biliyorum sen de yoksun ama koyuyor be yalnızlık bana. Koyuyor. Her erkeğe koymaz mı bir kızdan ayrılmak? Bana çok koyuyor. Seni seviyorum Ceren. Seni çok seviyorum. Yalnızlık bana çok koyuyor. Yalnızlık koyuyor. Geri dön be Ceren. Parçalatma bu kalbi. İçki içiyormuşsun. Senin gibi güzel bir kıza yakışıyor mu be? Dik, dik, dik dur ayakta hep. Hep dik dur Ceren. Hiç düşme. Hiç düşme. Seni seviyorum be Ceren. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum Ceren. Bırakma beni be Ceren. Bırakma beni be Ceren.
Bak şarkı da bitiyor, ben de bittim Ceren, ben de bittim. Ben de sana diyorum ki son sözlerim olsun, beni bırakma Ceren, bensiz, sensiz biz bir hiçiz aşkım. Lütfen geri dön, lütfen. Parçalanan kalbimi lütfen tamir et be Ceren. Seni çok seviyorum Ceren, seni çok seviyorum.